Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Evladım sen niye yaptın ya? Aferin git lan. Allah'ım ya. Arkadaşımdan kopya çıkıyor. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Haydi. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Allah'ım çocuk. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bak kızım, bilmediğim şeyleri niye getiriyorsun? Ya ben bugün niye şanslıyım? Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Zamanki gibi çok seviyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Aa, bugün sınav var. Ana. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ya ne istiyorsunuz? Ne? Benden ne istiyorsunuz ya? Geldim arkadaşlar. Ya kızım sen olmaya çalıştın mı? Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ve sizi her zaman gibi çok seviyoruz. Haydi bakalım. Şimdiki oyunumuzun sırası Roblox. Ay ay ay, yanlış yaptık. Ha arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi her zaman gibi çok seviyoruz. Hadi görüşürüz. Bye bye. Sağdan üstten video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz.